Özel Medicabil Hastanesi'nden herkese mutlu günler değerli izleyenler. Birlikte Sağlıkla programı ile bir kez daha karşınızdayız. Malumunuz verimlilik haftasındayız. Nisan ayının ortasından itibaren sonuna kadar verimlilik haftası kutlanır ülke genelinde. Dolayısıyla bizler de sağlık sektöründe verimliliği konuşuyoruz bugün. Medicabil Sağlık Grubu Yalın Sağlık Kalite ve Akreditasyon Koordinatörü, Anestezi ve Reanimasyon Profesörü Doktor Aysun Yılmazlar bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Ee, hocam sizinle geçtiğimiz sene de yine verimlilikle ilgili çok keyifli bir program gerçekleştirmiştik aslında. Bu sene ekleyeceklerimiz var belki de üzerine. Ee, oldukça önemli bir konu, birçok sektör için önemli bir konu. Sağlıkta ekstra bence önemli. Ee, verimlilik, yalın felsefe, bunu harmanlayıp bir e, sohbet gerçekleştirelim istiyorum. Çünkü verimlilikte e, halkın sağlığını iyileştirmek, etkili bir hizmet sunmak, e, bunun yolu mevcut sistemi tepeden tırnağa değiştirmek mi yoksa yeni bir düzenle bu sisteme entegre edip devam etmek mi? Aslında bunu e, konuşmakta fayda var diye düşünüyorum. Bu modellerin işlenmesi, verimlilikle ilgili geliştirilen modellerin işlenmesi de yine bizlerin elinden geçiyor. Dolayısıyla e, direkt başlayalım konumuza. Verimlilik nasıl ifade edilmeli, nasıl tanımlanmalı, nasıl betimlenmeli? Buyurun hocam.
Çok teşekkürler. Böylesi bir haftada bu konuyu konuşmak, özellikle sağlık sektöründe bir çalışan olarak bunları dile getirmek çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Çünkü hastalar için bu çok önemli.
Hı hı.
Sağlık sektöründe verimlilik derken biz bu sağlık hizmetini sunarken bir takım kaynaklarımız var. Bu kaynaklarımızı etkili ve etkin bir şekilde kullanıp hastalarımızı eğer memnuniyetle ve, ve onların beklentilerini karşılayarak hastalarımızı tedavi ediyor, taburcu ediyorsak işte bu bir verimliliktir.
Evet.
Yani kaynaklarımızı etkin ve etkili kullanıp çıktılarımız olumlu yönde ise ve bunu da optimizasyon anlayışıyla, yani yalın anlayışla gerçekleştiriyorsak o zaman çok kıymetli.
Hı hı. Evet.
Neden kıymetli? Ee, başta maliyete olumlu yansımaları olduğu için bunun e, sağlık ekonomisi ve ülkemiz için çok büyük avantajları var.
Evet. Peki bu e, şimdi hasta memnuniyetini sağlarken oluşturduğumuz bazı e, metotlar var dedik. Benimsediğimiz felsefe var dedik. Bunun sonucunda zaten ister istemez o verimlilik oluşuyor. Çünkü e, onun için çizilmiş bir matematik belki de e, bu. Dolayısıyla bu rotadan ilerlediğimizde e, hasta memnuniyeti sağlanıyor. Fakat olmazsa olmazlarımız neler bu yol haritasını çizerken? Yani verimliliği sağlamak için e, hastane için de özellikle soruyorum tabii ki bunu hocam. Olmazsa olmazlarımız neler? Nasıl sağlanır verimlilik?
Tabii burada e, hastanenin vizyon ve misyonu çok önemli e, ve oluşturulacak kültür ve bu anlayış çalışanlarımızın en alt seviyesine kadar bunun yansıması çok önemli.
Hı hı.
İşte hastane içerisinde eğer e, bu kültür, ya bu kültür derken işimizi yaparken ki e, sahip olduğumuz bilgi ve beceriler, sahip olduğumuz ekipmanlar ve bunların kullanımı ile hastaları biz iyi bir şekilde, onları memnun edici bir şekilde, dediğim gibi onların beklentilerini karşılayacak şekilde eğer tedavilerini yapıyor, biz onları evlerine gönderiyorsak memnuniyetle, o zamandır işte bizim yapmamız gereken budur.
Evet.
Bunun için de işte başta yönetimin olmak üzere vizyonu ve misyonu çok çok önemli.
Hı hı.
Burada mevcut olduğumuz kaynaklarımızı kullanırken her bir sağlık çalışanı veya hastanede sağlıkçı olmayıp da çalışan da var. Hiç fark etmez. Her çalışanın e, hizmeti verirken bir kaynağımızı kullanıyor. Bu bir malzeme olabilir, kendi bilgisi olabilir, becerisi olabilir, elektriği olabilir, aydınlatması, işte havalandırması veya bir sağlık çalışanı ise kullandığı ilaç, malzeme, pamuk, çok basit şeylerden şimdi bahsediyorum. Bunların tüketimini ne neden oluyor tabii bu hizmeti sunarken. Fakat bu hizmeti işte sunarken iş yapış modelleri konusunda bizim eğitimlerimizde, daha okullarımızda okurken almadığımız eğitimleri biz vermek durumundayız bu kişilere.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü e, burada işte yalın anlayış devreye giriyor. Yani elimizdeki kaynakları etkin ve etkili kullanarak eğer olumlu çıktılarla biz hastalarımızı işte memnun mesut evlerine yolluyorsak yaptığımız iş kıymetli.
Evet.
Bu o zaman tasarruflu oluyor. Yani bunları yaparken sadece tabii e, işte kar ettim, ben bu işten para kazandım şeklinde değil. Biz işlerimizi yaparken hem memnuniyeti sağlayacağız, hem çalışan da memnun olacak. Yani bu da çok kıymetli.
Hı hı.
Bu verimlilik açısından bu da kıymetli. Motivasyonu düşük, işte bugün benim başıma neye gelecek kaygısıyla çalışan kişiler değil, bu işte motive olmuş, mutlu çalışan bir sağlık çalışanı istiyoruz günümüzde.
Evet.
Yani günümüzün hakikaten çok gerçekten sağlık çalışanları açısından çok çok önemli bu bir konu, bir problem.
Hı hı.
Yani gün geçmiyor biliyorsunuz sağlık çalışanı adına e, bizi mutsuz eden birçok haberlerle karşılaşıyoruz. İşte bunların e, çözümlenmesi gerekir ki verimlilik söz konusu olsun hastanelerde.
Evet.
Ee, bu bir örnek, yani çözülmesi gereken örnek ve bunların çözümlenmeleri işte hep geliyor, dayanıyor yönetime ve bu yönetimin anlayışına ve çalışanların nasıl motive edebiliriz?
Hı hı.
Yani onları biz nasıl verimli kullanabiliriz'e geliyor. Çünkü kaynakların, yani hastanede sağlık hizmeti sunarken en önemli kaynak insan.
Kesinlikle.
İnsan kaynağı çok önemli. Bu doktorundan temizlik personeline kadar hepsi birbirinden çok kıymetli insan kaynağı.
Hı hı.
Bunlar kolay yetişmiyor. Yani bir doktor kolay yetişmiyor ve e, hizmet vermek üzere e, hastaneye gelen doktorun da verimli çalışmasını planlamamız ve bunu göz önünde bulundurmamız lazım.
Evet. Evet. Hı hı. Hocam dediğiniz gibi burada en önemli başlık memnuniyet. Şimdi hep hasta memnuniyeti diyoruz ama çalışan memnuniyeti olmaz, hasta memnuniyeti de olmaz zaten.
Evet. Çalışan memnuniyeti de çok önemli. Kesinlikle. Çok güzel.
Bu ikisi entegre.
Bu ikisi birbiriyle çok ilintili.
Evet, evet. Dolayısıyla
Çalışan memnun olmazsa hasta kesinlikle memnun olmaz.
<laughs> evet, çünkü kaliteli hizmet alamaz.
Evet. Çalışan memnunsa hasta da memnun olacaktır.
Evet.
Hakikaten bu birbirini çok etkileyen iki kavram.
Hı hı. Yani böyle uzaktan bakınca o çerçeveye şimdi verimlilik prestiji de getirir.
Evet.
Prestijli bir yerde ve mutlu bir yerde çalışmak çalışanı da memnun eder.
Evet.
Çalışan memnun olursa hasta zaten ya da müşteri, bu hastane dışındaki yer içinde söylüyorum.
Evet. Evet.
Verimlilik sonuçta genel itibariyle bir hafta ya hocam.
Evet.
Ee, birçok sektörde kutlanıyor. Bursa'da sanayi şehri, birçok firmanın da verimlilik haftası ile ilgili yaptığı etkinlikler var.
Bu kavrama çok aşinalar tabii, tabii.
Kesinlikle öyle, evet. Dolayısıyla her sektörü memnun eder e, verimli bir yer ve çalışan memnuniyeti diyelim. Peki bu oluşumu sağlayamazsa bir işletme, bir hastane e, verimlilik adımlarını gerçekleştiremezse ne gibi problemler e, kişiyi ve kurumu bekler?
Başta yine hastanın memnuniyetsizliği.
<laughs> Evet, kesinlikle.
Çünkü neden biliyor musunuz? Şimdi verimlilik derken biz aslında bir sağlık hizmeti, faaliyeti var değil mi? Bu bir faaliyet. Bu faaliyet olması gereken kişi tarafından sunulması gerekiyor. Olması gereken yerde sunulması gerekiyor. Olması gereken zamanda ve olması gereken e, malzemelerle sunulması gerekiyor.
Zamanda.
O zaman verimlilikten bahsederiz.
Hı hı.
Mesela bu olması gerekenler çok fazla. Mesela doğaya da zarar vermeden hizmet sunmamız lazım. Yani hastaneler bu anlamda doğaya çok zarar veren yapılar ve bunları minimize etmemiz lazım.
Evet. Hı hı.
Optimizasyon sağlamamız lazım. Çünkü artık yeşil hastaneler şeklinde sıfatlandırılmış hastaneler var.
Evet.
Çevreye ne kadar dost bu hastane acaba?
Hı hı.
Yani çok çeşitli yönlerden verimliliği ifade edebiliriz bir hastane olarak.
Evet. Evet, evet. Tek bir kulvardan değil, birçok kulvarda verimlilik esas.
Evet, evet.
Doğru söylüyorsunuz hocam. Şimdi yalın sağlık koordinatörü de olduğunuz için hastanede, dolayısıyla verimlilik ve yalını biraz detaylandırarak anlatalım dilerseniz hocam.
Hı hı.
Yani şöyle, daha önce sizinle çok kez yalın sağlığı konuşmuştuk programımızda.
Evet, evet.
Dolayısıyla yalın düşünceyi benimsemek ne demek?
Hı hı.
Bunu bizi izleyen belki ev hanımları, belki öğrenciler, onlar da benimseyeceklerdir belki.
Tabii, tabii.
Onlara da bir feyiz olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla bunu benimsedikten sonra zaten verimlilik istemsiz bir şekilde sizinle olacak diye düşünüyorum.
Bir şekilde beraber gelecek. Evet.
Nasıl betimlersiniz hocam?
Evet. Şöyle, yalın e, elindeki kaynakları çok akıllıca kullanmak demek diyorum ben. Yani e, verdiğimiz hizmette gereksizlikleri ortadan kaldırmak.
Hı hı.
Gereksiz iş, işlem, işte gereksiz hareketler, gereksiz beklemeler, hatalar, arızalar, bunlar yalının sevmediği şeyler.
Hı hı. Evet.
Eğer bir iş faaliyetinde uzaktan baktığınızda, bir yalın gözlük takarak baktığınızda aslında bu gereksizlikleri görüyorsunuz. Bu gereksizlikleri işte ayıklarsak o iş faaliyetinde ve elimizdeki kaynakları, yani kaynaklar neler? Başta insan, yani hastanede çalışanlar, e, ekipmanlarımız, malzemelerimiz, ilaçlarımız, her türlü işimizi yaparken kullandığımız malzemeler ve bir de çalıştığımız ortam.
Hı hı.
Yani bu üç e, faktörü e, göz önünde bulundurur. Bunların e, olması gerektiği kadar o faaliyete uygun şekilde ve o kişi tarafından, olması gereken kişi tarafından, olması gereken zamanda ve olması gerektiği kadar yaparak.
Hı hı.
Bakın, bir işi ne çok fazla yapmak da verimli değildir, az yapmak da verimli değildir.
Dozu.
Yani o nedenle yalın bakışla bu verimlilik birbiriyle çok örtüşüyor aslında.
Hı hı.
Ee, o iş işte sonunda çıkarttığın faaliyet, doğayı unutmuyoruz, doğayı da koruyacağız. Eğer hastayı memnun bir şekilde tedavi ediyorsanız, bitiriyorsanız işini, işte o zaman verimliliktir demektir. Yani çıktımız aslında çok kıymetli. Yani ona bakacağız bir kere, o olumlu olacak ama girdilerimiz, yani kullandığımız kaynaklarımızı da etkin ve etkili kullanmamız gerekiyor işlerimizi yaparken.
Hı hı.
Dolayısıyla bu döngüyü çok önemli buluyoruz biz yönetim olarak ve dolayısıyla çalışanlarımız da hep bu konuda işlerini yaparken modellenmesinde, yani iş yapış kültürünü bu şekilde olması için eğitimler veriyoruz, gayret ediyoruz bu konuda ki sonuçta yine de son nokta hastalarımızın memnuniyeti.
<laughs> Evet, e, hocam çalışırken hakikaten e, en önemli altın bileziğimiz bu, yalın.
Evet.
E, ama dediğiniz gibi şimdi biraz konuyu sosyalleştirmek e, istiyorum hocam müsaadenizle.
Tabii ki.
E, dedik ya, kişi eğer bu bilince sahip değilse, bunu hayatında gerçekleştirmiyorsa ona nasıl benimseteceğiz bunu?
Zannediyorum ki eğer dediğim gibi bizi izleyen öğrenciler varsa önce evlerinde başlayabilirler bu küçük e, yalınlaştırma projelerine, çalışmalarına.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Hı hı.
İyileştirme de diyebiliriz aslında bunu. Normal rutin olumsuz giden hayatına bir kaizen de denilebilir aslında yalın uygulamalar.
Tabii ki. Evet.
Fakat sizin tüyolarınız var mı hocam? Önce şuradan başlayabilirsiniz hayatınızda. Şu kısmı yalınlaştırın, görün, olumlu sonuç alacaksınız ve sonrasında hayatın bütün kalanına entegre edebilirsiniz diye.
Evet.
Artık ben çünkü benimsedim bunu.
<laughs> Doğru.
<laughs> Ve burayla benimsediğim bir şey.
Vallahi evet. Çalışanlarımıza hakikaten şükran borçluyum. Bu anlamda algıları hakikaten çok yüksek.
Ya estağfurullah hocam.
Hepsi sağ olsunlar.
Estağfurullah.
Yani sadece sağlık çalışanı değil dediğin gibi. Şimdi madem sosyal tarafına geçtik konunun, ev hanımları, öğrenciler, başka iş yapan kişiler, her türlü sektör bunu kullanıyor.
Aha, evet. Evet, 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 evet. Aha.
Kullanmalı da. Yani e, Kaizen Japonya'dan çıkmış bir felsefe.
Kesinlikle.
Her zaman daha iyiye.
Hı hı.
Yalın düşünce de öyle. Yani e, aynı manaya geliyor. E, dediğim gibi bu gereksizlikleri görmek ve onu ortadan kaldırmak.
Evet.
Yani temel anlayış bu. Yani ben mesela şöyle bir bakarım pencereden işte balkonlara. Mesela balkonlarda yani olmaması gereken bir sürü şey var. Yani ev hanımları sağ olsun balkonu depo ya da çöp yeri gibi görüyor.
Evet. Evet.
Yani halbuki balkon insanların yaşam alanı.
Yaşam alanı. Hı hı.
Yani bunları mesela nasıl yapacağız? İşte sil, süpür, temizle, standartlaştır ve disiplinize et, sürdür manasında. Yani önce alanı ayıklayın. Yani ne demek? Lüzumsuzları bir kere ayırın.
Evet.
Ondan sonra size lazım olanları bir düzenleyin. En lazım olanları en öne koyun. Ondan sonra bir temizlik yapın ve bunun bu şekilde standart olmasını belirleyin ve bunu sürdürün. En zor basamak da sürdürmektir zaten.
Hı hı. Kesinlikle her konuda.
Yani sürdürmek çok önemli. Yani bakın ben şimdi burada bir görsel yönetimden bahsettim. Düzenden bahsettim. Bu sizin yapacağınız işlerle ilgili olabilir.
Hı hı.
Ayıklayın yani. Her, her işi yapacağım, bitireceğim diye bir durum olamaz yani. Ona yetişemeyiz. Bu bir işte çalışma masası üstü olabilir. Bu bir gardırobunuz olabilir. Bir hemşireyseniz çalışma alanınız, deskiniz, çekmeceleriniz olabilir. Bir hekimseniz bilgisayarınızdaki masaüstü karmaşayı yapabilirsiniz ya da çalışma odanızı, muayenehanenizi ya da işte hasta gördüğünüz alanları yapabilirsiniz. Yani her alanda yapılabilir.
Evet.
İlişkilerde dahi yapabilirsiniz. Herkesle de <laughs> ilişki kuracak halimiz yok.
Evet.
Ayıklayabilir, bunları düzene koyabilir, standartlaştırabilir ve Sürdürebilirsiniz. Yani size iyi gelenleri, kullanmanız gerekenleri, faydalı olanları. Yani bunları hep insanlar kendileri yönetecekler.
Ne kadar güzel.
Verimlilik bu.
Ne kadar güzel ifade ettiniz hocam. Evet, çünkü şimdi iş sektöründen bahsediyoruz ya, kişinin evinde başlıyor aslında o iş sektörü diye düşündüğüm için sormak istedim bu soruyu size.
Evinde tabii, tabii. Evet, evet, evet.
En bariz örneklerden bir tanesi de dediğiniz gibi kişi eğer evinde mutlu, huzurluysa işine de bunu yansıtıyor mutlaka.
Evet.
Ya da kişinin işe geç kalıyor olması. Bunun da önüne geçersiniz. Yine verimlilik sağlamış oluyorsunuz aslında.
E, tabii ki, tabii, tabii.
Ya da birinin okula geç kalması. Bunu yine engellemiş oluyorsunuz.
Evet.
Çünkü o kadar düzen içindesiniz ki o eşyayı bulamamak ya da vakit kaybetmek, zaman israfını önlememek mümkün değil.
Tabii, tabii. Bir kere aradığınız bir şeyi üç saniye içinde bulamıyorsanız yalın değilsinizdir demek.
<laughs> üç saniye.
Evet.
Hocam çok iddialı.
<laughs>
<laughs> Ona on saniye <laughs> masa üstünde, evet.
Öyle. Sağlıkta bu çok kıymetli.
Evet, evet, evet.
Acile gelmiş, acil tedavi gerektiren hastanın eğer tedavi gerektiren ilacını hemşire üç saniyede sağlayamıyorsa bu verimlilik değildir.
Eyvah. Evet, evet, evet. Dolayısıyla şimdi en bariz az önce bahsettiğiniz konulardan bir tanesi sürdürülebilirlik. Bu çok önemli. Bu nasıl sağlanılabilir? Yani sonuçta iş yerlerinden bahsedecek olursak özellikle hastane sirkülasyona uğruyor elbette. Az önce bahsettiğiniz eğitimler e, galiba destekliyor. Bunu e, biraz detaylandırmanızı rica ediyorum.
Hı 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 hı.
Bu anlamda fakat yönetim de değişiyor elbette. Tamam, hastanenin sahibi tabii ki bizimle baki ama geri kalan yöneticilerimiz değişkenlik gösterebiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla onlar da mı aynı eğitimi alarak bu felsefeyi benimser?
Evet. Şöyle, ben hep şöyle düşünüyorum. Hani literatürde de böyle yazar. Kurumun D N A'sı, genetiği.
Hı hı.
Yani bu yönetimle ilişkili.
Aa, çok güzel.
Yönetim eğer bu genetiği kurguluyorsa ve herkes buna uyuyorsa, bir kültür anlayışı oluşmuşsa artık o kurumda, onu yıkmak çok zor.
Hı hı. Evet, evet. İşte ama yanlış öğrenirsek de onu da yıkmak çok zor.
Yani evet, o, o evet onu da yıkmak zor, aynı şey. O yüzden ne kadar e, güncel bilgilerle e, bu yalın felsefeyi ne kadar çok benimseyerek, ne kadar çok bu konuda e, literatür okur ve yenilikleri takip edersek e, o kadar iyi olur diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Bu arada tabii e, işlerimizin sadece sağlıkta değil, birçok kurumda, hatta kendi özel hayatımızda da bu gelişen bilişim teknolojileriyle, dijitalizasyonla aslında bunlar bizim yalın iyileştirmede çok güzel araçlarımız.
Şimdiki sorum oydu hocam.
Bunların dostu olacağız.
Evet, nasıl?
Yani bu şart, bugünümüzün dünyasında bu şart.
<laughs> Evet, evet, evet. Ee, ve biz de Medicabil Hastanesi olarak zaten dijitalleşme yolunda emin adımlarla ilerleyen ve hızlı yol kat edebilen hastanelerden bir tanesiyiz.
Evet, evet.
Ee, bu anlamda çalışan bütün personele teşekkür etmek istiyorum. Kağıt kalem olmaksızın artık çalışalım.
Evet, evet.
Projemiz bu hocam. Ee, bununla birlikte az önce bahsettiğiniz gibi zaten doğaya da saygı e, söz konusu oluyor.
Doğru.
Çevre atıkları engellenmiş oluyor ve hızın çalışan hızı artmış oluyor. Yine hasta memnuniyeti sağlanmış oluyor. Boşuna beklemeler önlenmiş oluyor. Birçok şeyi ben anlattım.
Evet, evet, siz gayet güzel açıkladınız hakikaten dijitalizasyonla.
<laughs> Estağfurullah. Ekleme, eklemek istedikleriniz nelerdir hocam?
E, verimlilik e, açısından Gerçekten şart e, bu dijitalizasyon.
Hı hı.
Hele ki sağlıkta şart.
Evet.
E, bu anlamda hakikaten güzel çalışmalarımız yürüyor. Birçoğu şu anda proje aşamasında olsa dahi yavaş yavaş meyvelerini de alıyoruz.
Hı hı.
Ama ileride inşallah, inşallah ben ölmeden önce bir dijital hastanede çalışma fırsatı olur umuduyla yaşıyorum şu anda.
Aa, inşallah. Evet, inşallah.
E, çünkü en büyük şansımız yönetimin bu konudaki ufkunun açık olması.
Mutlaka, mutlaka öyle. Hem o, hem altyapı, hem işte teknolojik gelişmeler. Zaten cerrahların ve birçok sağlık çalışanının elini kolaylaştıracak teknolojik aletlerle çalışıyoruz hastane ortamında.
Evet, evet.
Teknolojinin gelişmesiyle birlikte hastaneler de, kişiler de, yani hekimler, sağlık çalışanları da kendilerini bu konuda yeniliyorlar. Ee, dolayısıyla bir sonraki teknolojiyi önceden yakalamak da bizim ayrıcalığımız olsun diyelim.
Evet.
Hocam çok teşekkür ediyorum sizlere.
Sağ olun.
Çok değerli bilgiler verdiniz yine bizlere.
Çok teşekkür
Şeref verdiniz programıma. Son eklemek istediğiniz bir şey var mı? Unuttuğumuz, atladığımız.
Ee, verimlilik, verimlilik, verimlilik. Bu herkes için söz konusu ama hekimler ve diğer sağlık çalışanları için çok daha önemli diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü hepimiz birer hasta adayıyız.
Kesinlikle öyle. Ağzınıza sağlık hocam. Teşekkür ediyorum tekrar. Birlikte Sağlıkla programından bugünlük bu kadar. Yarın tekrar başka bir konu ve konukla görüşmek üzere. Hoşça kalın.